Merhaba arkadaşlar, ben Yağız. Bu videoda sizlerle birlikte gördüğünüz gibi ikinci karakterim, en sevdiğim karakter Fang'i 800 yapacağım. Yanımda gene Yiğit var. Bugün Yiğit'le çok güzel kastık. Hem Fang'e altın 1 yaptım, üstüne bir de 800 kupa yaptım. Şimdi son iki maç. Ben erkenden girmek istedim. Yiğit zaten döktürüyor. <laughs> Çok hızlı bir gol geldi. Hadi bakalım. Bir gol daha atarsak son maça geçeceğiz. Hayır be. O beni durduramaz. Aa, durdurdu. Hayır hayır hayır. Helal olsun. <laughs> Yiğit attı ama. Çok. Son maç. Hadi bakalım. Son 5 kupa. Ve gördüğünüz gibi 33.817 oldum. 34.000 bile oluyorum. Belki bakarsınız 34K videosunda yanında Yiğit de olur. Çok hızlı kastık. Fang'da 625'teydi. Ben 645'e kadar, 50'ye kadar getirdim. Sonra Yiğit geldi yanıma. O zamandan beri beraber kasıyoruz. 150-160 kupa yaklaşık beraber kastık. Bir tık benim hatamdı. Tam yemedik, güzel. Güzel dayandık şu an. Hayır, hayır. Bas tutardım be ona. Bir de palyaço emojisi atıyor ya. Yemeyelim. Yemeyelim. Şükür. Bir top bir işe yaradı. Hayır. Hayır. Nasıl gitti o ya? Oo, çok düştük. Çok düştük. Aa. Artı 8 alıyoruz. Artı eksi 8 deyip geri düşüyoruz aldığımız kupayı. Çok düştük, olamaz. İki maç üst üste kazanmamız lazım. Yoksa olduğumuz yerde sayarız. 787, 795. Niye öyle bir yaptı? Ben onu anlamadım.
Çok iyi. Sen de bir git kardeş. Dayına at ama. Aynen aynen aynen. Yiğit sen de o Yiğit. Helal olsun. İşte bu. Takım çalışması. Yanımızdaki random. Dynamike random. Ama Yiğit'le ben takım olduk. Oba. Helal olsun. Helal olsun. Şükür. Son maç. Eğer alırsak tamam. Tekrar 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 Yiğit tekrar oyna. Tamamdır. Bu takımla oluruz 800. Ben en fazla 800'e kadar çıkardım bir karakteri. Maksimum 800 yaptım. 800'den yukarısı çıkmadı. Tam sayı söylüyorum. Şimdi eğer kazanırsak 809 verecek. 804 kupa olacak Fang. Onu öldürmeniz lazım diyecektim. Tamam, çok iyi. Aa, ben de gittim. Dynamike alman lazım da Dyna. At oraya o top, ultiyi at, sonra kırılınca at top köşeye. Oo. Yiğit de gitti. Frank bizim önünü dağıtmış. Olmadı. Tutamadım. Abi ben nasıl öldüm ya ama. Olamaz. Hayır. <laughs> Bir kazanıyoruz bir kaybediyoruz ya. Vallahi olamaz. Bir kazanıyoruz bir kaybediyoruz. Yiğit Draco'yu değiştiriyor anladığım kadar. Yok, değişmiyor. Lütfen. 800 yapalım. Daha 850'ye kasacağız buradan. Daha buradan 850'ye gideceğiz. Mortis geldi. Mortis eğer oynarsa Fang'li Chester alır. Piper yaklaştırmaz diyecektim de bana Piper nasıl vurmuş öyle? Kimin vurduğunu da görmedim ben. En son baktım canım 3000'di. Ya kardeşim beni bir sal ama ya. Ya Fang. Aa, tutamadık.
Ya Piper bozdu. Mortis adam öldürmen lazım. Toplu değil. Ölmedi de. Helal Yiğit attı. Yiğit'le ben taşıyoruz yemin ediyorum. Mortis'in yaptığı bir şey yok ya. Baksana adam gidiyor sadece top olduğu yerden hareket ettiriyor. Başka yapabildiği bir şey yok. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Helal Yiğit. İlla şunu mu yapayım yani? Bunu mu istiyorsunuz? Atamadık. Biliyordum atamayacağımı da bir deneyeyim dedim. Tamam ya bak Mortis. Şükür. Oh. Vallahi oh. Bir an kaybedeceğiz sandım. Üçüncü kere son maça giriyoruz. <laughs> Üçüncü kere son maça giriyoruz. Hadi lütfen. 6 maç yaptık toplam. 3'ünü yendik, 3'ünü kaybettik. 8, yani 24 kupa kazandık, 24 kupa kaybettik. Gale benim antim. Sıkıntı yaratıyor bana. Oynatmıyor. Spike zaten bir şey yapamıyor da. O ayrı konu. Gale sıkıntı. Dönün dönün. Maç sonunda biz döneceğiz. Bekleyin. At topu Zeta. İşte bu. Ultiyi harcadım çünkü gol lazım. Ultiyi doldururum ben şimdi. 4 atışta ulti dolar. Az önce dönüyordunuz, ne oldu? Şimdi bastınız birden. Şükür be. Vallahi şükür. 800 kupa. İstemeden attım. Adam iyi oynadı şimdi. Oh. Bakın. Ta ne zamandır kasıyoruz. Şöyle söyleyeyim. 10.300'deydi. Şu an 11.250'deyim. Ve bu karakteri de 800 kupa yaptık sonunda. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum o zaman. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.